Şimdi a artı eksi 2 kök b biçimdeki ifadelerde şöyle bir olay var. Şunu sizinle de paylaşalım. Şimdi bu gelecek. A artı 2 kök b ya da eksi 2 kök b. Şimdi çarptığında burayı x çarpı y diyelim. Bak. X çarpı y burayı topladığında da burayı veriyorsa kök x aradaki işaret artıysa artı, eksi ise eksi kök y diyeceksin. Olay bu. Mesela örneklerden ilki 6 artı 2 kök 5. Bak şöyle düşün. 6 artı 2 kök 5. Şimdi çarptığında 5'i veren sayılar ne? 5 çarpı 1 değil mi? Topladığında 6 veriyor mu? Evet. O zaman diyeceksin ki kök 5 aradaki işaret ne? Artı kök 1. Ya da işte kök 5 artı 1 diyeceksin. Bunun eşiti. Mesela 6 eksi 2 kök 5 demiş değil mi? 5 çarpı 1 işte 5 artı 1 aynı. O zaman kök 5 eksi kök 1 yani kök 5 eksi 1 diyeceksin. Olay bu. Şimdi biz bunu ama bazen 2 verilmez. Bazen işte içerideki sayıda 2 çarpanı yoktur. Şöyle başlayalım. Şimdi bu bir kural. Tamam mı? Bunu unutmayacaksın. Birinci örnek. Çarptığında 5'i veren sayılar 5 çarpı 1. Topladığında 6'yı veriyor mu? Evet. O zaman burası kök 5 artı kök 1. Aradaki işaret artı olduğu için. Aynı şekilde burası da kök 5 eksi kök 1. Bak şu şunu götürür. Ya da işte kök 5, kök 1'in 1 olduğunu biliyorsunuz zaten. Kök 5 ile kök 5'i toplarsan 2 kök 5 yapar. Mesela burada tek tek önce şunu düzeltmem lazım. 7 eksi 4 kök 3. Şu formata uygun olması lazım. Yani şurada 2 olması lazım. Şöyle düşün. Ben burada 7 tamam. Ama bunu bir tane 2'yi alacağım. Zaten 4 2 çarpı 2 ya. Şöyle. 2'nin birini içine atacağım. 7 eksi 2 kalsın. Diğeri içeri girecek. Diğeri içeri girerken biliyorsunuz kökün derecesiyle içeri girer. Yani şöyle olacak. 7 eksi 2 kök 4 kere 3 12 olacak. Şimdi aynı formata dönüştü mü? Evet. O zaman diyeceğim ki çarptığında 12, topladığında 7. 4 çarpı 3, bak 4 artı 3. Yani burası ne olmuş oldu? Kök 4, aradaki işaret ne? Eksi kök 3. Kök 4 de 2 olduğuna göre 2 eksi kök 3'müş diyeceğiz. Sonra 7 artı kök 48'e bakalım. Burada da 2 yok. Değil mi? Ben 2'yi nereden bulurum? 4 çarpı. O zaman bunu 4 çarpı 12 şeklinde yazabiliyorum. Burada 7 artı 4 dışarı 2 olarak çıkar. 2 kök 12. Şimdi tekrar başa döndük. Çarptığında 12, topladığında 7. 4'e 3. Evet, demek ki burası da kök 4. Aradaki işaret artı kök 3'müş. Yani 2 artı kök 3. Şimdi soruya dönelim o zaman. Şurası 2 eksi kök 3 artı burası 2 artı kök 3. Kök 3'ler gitti. 2, 2 daha 4. İşte aradığımız cevap. Bu bir. Bak ilkinde direkt vardı her şey yaptık. İkincide burada fazla bir sayı vardı. İçeri attım. Burada 2 yoktu. İçeriden 2 aldım. Yani 2'yi getirdim. Bak burada hiçbir şey yok. Daha doğrusu 2 yok. Şimdi şöyle yapıyorum. 3 eksi kök 5. 2 yok diye çözmeyecek miyiz? Çözeceğiz. Ne yapacağız peki? Gençler 2 yoksa 2 ile çarpıp 2'ye böleceğiz. Yani eşitlik bozulmasın diye bir sayıyla çarpıyorsan bölmen gerekiyor. Ne olacak? 6 eksi 2 kök 5 bölü 2. Sonra köklü sayının özelliklerinden bir tanesi neydi? Kök içinde x bölü y'yi kök x bölü kök y şeklinde yazabiliyorum. O zaman ben bunu şöyle yazabilirim. 6 eksi 2 kök 5 bölü kök 2. Şimdi 6 eksi 2 kök 5 biliyoruz. Çarptığında 5, topladığında 6, 5'e 1. O zaman burası kök 5 artı değil. Arada eksi varsa kök 5 eksi 1, yani kök 5 eksi 1 bölü kök 2. Şimdi biraz sonra eşlenik göreceğiz. Eşlenikte paydayı kökten kurtarmak demek. Bunu kök 2 ile çarpıyorsun. Kök 2 çarpı kök 5 kök 10 yapar. Kökün dereceleri eşit olduğu için ne yaparız? Ortak kök içinde çarparız. Eksi kök 2 çarpı 1 kök 2. Burası da 2 yapacak. Yani en son cevap bu kalacak. Bilginiz olsun.
Bundan sonra çözeceğiz zaten. Bir şurada pekiştirmeler var. Onlarla yapalım. Bak bir modelleme sormuş. 3'te açıksa şunu kullan diyor. 6 açıksa bunu aslında formülü vermiş ama neyse. Bak mesela 5, 6 şöyle şunu kullanacağım. Değil mi? 5, 6 için. Yani x yerine 5, y yerine 6 yazacağım. Bunun için de eksiği kullanacağım. Artı 5 eksi 2 kök 6 bir saniye. <clears throat> Şimdi çarptığında 6, bu sefer topladığında 5. Ne? 3 ile 2 değil mi? 3 kere 2. Bak 3 artı 2. O zaman burası kök 3 artı kök 2 iken burası kök 3 eksi kök 2 yapar. Şunlar gider. Cevap 2 kök 3 olur. Yani bir Adana oldu. <clears throat> 2'ye geçiyorum. Şurası işte. Yani şurada yapmışım. Tekrar bak 7 artı kök 48 soru şu aslında. 7 artı 2 kök 12 artı 7 eksi 2 kök 12. Yani soruyu tekrar sormuş. Burası ne geldi? 2 artı kök 3. Burası da 2 eksi kök 3. Yani cevap 4 oldu. Burada birini yaparsam diğeri zaten bunun eksilisi. Bak 9 eksi. Burada 4 var. Buranın 2 olması lazım. Bunu 2 çarpı 2 diyorsun. 2'nin birini içeri atacağım. 2 kök. 2'nin karesi 4 ile gider. 4 kere 5 20. Şimdi çarp soru şu aslında. Şöyle oldu. 9 artı 2 kök 20. Şimdi çarptığında 20, topladığında 9, 5'e 4. Yani burası kök 5 eksi kök 4 eksi kök 5 artı kök 4. Şimdi kök 5 eksi kök 4'ün 2 olduğunu biliyoruz. Eksi kök 5. Burası da eksi 2. Şunlar gider. Cevap eksi 4 olur. Ve burada da 2 yok. İçeri 2 ile çarparsam 4 artı 2 kök 3 bölü 2 olacak. Yani 2 ile çarpıp 2'ye bölüyorum. Aynı şekilde 4 eksi 2 kök 3 bölü 2. Sonra köklü sayılarda ben bunları ayrı ayrı yazabilirim. Yani 4 artı 2 kök 3 bölü kök 2 artı 4 eksi 2 kök 3 bölü kök 2 şeklinde.
Sonra çarpımda 3, topladığında 4 olan sayılar ne? 3 çarpı 1 değil mi? O zaman burası kök 3 artı 1 bölü kök 2. Burası da kök 3 eksi 1 bölü kök 2. Toplarsanız 2 kök 3 bölü kök 2. Ve eşlenikle çarpmamız lazım. Yani kök 2 ile birazdan eşleniği söyleyeceğim. 2 kök 6 bölü 2'den cevap kök 6 Edirne olacak. Bu da a artı 2 kök b'ydi. Şimdi paydayı rasyonel yapma. Yani eşlenik arkadaşlar. Ben burada birazcık açıklayayım. Ondan sonra tekrar başlayalım. Şimdi kök 2'nin eşleniği kök 2'dir. Neden? Çünkü kök 2 ile kök 2'yi çarparsak 2 yapar. Hani kök 4'ten 2 yapar ya da kök 2'nin karesinden rasyonel yapar. Mesela kök 3'ün eşleniği kök 3'tür. Neden? Kök 3 ile kök 3'ü çarparsak 3 yapar. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Tamam mı? Kök x'in eşleniği kök x'tir. Çünkü kök x ile kök x'i çarparsanız x yapar. Bu birincisi. İkincisi, mesela kök 2 artı 3'ün eşleniği kök 2 eksi 3'tür. Neden? Çünkü kök 2 artı 3 ile kök 2 eksi 3'ü çarparsak neyi bilmen gerekiyor burada? A artı B çarpı A eksi B. Neydi bu? A kare eksi B kare. Uzun uzun çarpma yapmadan ne diyeceğiz? Birincinin karesi yani kök 2'nin karesi eksi ikincinin karesi. Kök 2'nin karesi 2, 3'ün karesi 9, 2 eksi 9'dan eksi 7. Mesela kök 4 artı kök 3'ün eşleniği kök 4 eksi kök 3'tür. İşaret değişiyor. Biz kök 4 artı kök 3 ile kök 4 eksi kök 3'ü çarparsak birincinin karesi kök 4'ün karesi eksi kök 3'ün karesi. Yani işte 4 eksi 3'ten 1 yapar. Olay bu. Bunları şimdi soru üzerinde görelim. İşte kök x'in eşleniği kök x'tir. N'inci dereceden x üzeri m'nin eşleniği n'inci dereceden x üzeri n eksi m. Yani diyor ki mesela küp kök x'in eşleniği Küp kök. Burası 1 ya. X üzeri 3 eksi 1'den 2'dir diyor. 3 eksi 1. Kök x artı kök y'nin eşlemi kök x eksi kök y. Kök x eksi kök y'nin eşlemi de kök x artı kök y. Bunu yaparak ne yapıyoruz biz? Paydayı kökten kurtarıyoruz. İlk soru. Bak burayı kök 3 eksi 1 ile burayı kök 3 ile çarpmam lazım. 2 çarpı, bakın hem payla hem paydayla kök 3 eksi 1 bölü. Şimdi kök 3 artı 1 ile kök 3 eksi 1'i çarparsan direkt diyeceksin. Kök 3'ün karesi 3, eksi 1'in karesi 1 diyeceksin. Bak buraya yazıyorum. Ama öğrenin, çok hızlı öğrenin. Bak diyeceksin ki birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Kök 3'ün karesi 3. Eksi 1'in karesi 1, 2 yapar. Eksi 3 kök 3 bölü kök 3 çarpı kök 3 de 3 yapar. Değil mi? 3 eksi 1 2 şunu götürür. Bundan kök 3 eksi 1 kalır. Şu şunu götürür. Eksi kök 3 kalır. Şu eksi kök 3 artı kök 3 götürür. Eksi 1 aradığımız cevap olur. Mesela bir alttakinde eşlenik nedir diye sorsam bunun eşleniği kök 5 eksi kök 3, bunun eşleniği kök 5 artı kök 3'tür. Çarpın, yani 1 ile çarpın kök 5 eksi kök 3 bölü. Şimdi ne diyeceksin? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi, kök 5'in karesi 5, kök 3'ün karesi 3. Direkt. Burası da kök 5 artı kök 3 bölü 5 eksi 3. Şimdi ne yapalım burada? Paydalar eşit zaten. Hemen şöyle yapıyorum. Kök 5 eksi kök 3 eksi daha eksi kök 5 eksi kök 3 bölü 2 yapar. Şunu götürür. Eksi kök 3 eksi kök 3 eksi 2 kök 3 bölü 2'den cevap eksi kök 3 olur. <clears throat> Burada bak bunun işlemi ne? 3 artı 2 kök 3. Bunu hem payla hem paydayla çarpıyoruz. Dolayısıyla ne yapar? 3 artı 2 kök 3'ün karesi bölü 3 eksi 2 kök 3 çarpı 3 artı 2 kök 3. Aslında aynı şey. Tamam mı? Burada da birincinin karesi.
Bak 9. Birinci ve ikincinin çarpımı 2 katı. Bak bunu çarparsan 6 kök 3, 2 katı 12 kök 3. Artı ikincinin karesi. Şimdi 2 kök 3'ün karesi değil mi? Hem 2'nin karesi hem de kök 3'ün karesi demek. Yani dolayısıyla 4 çarpı 3'ten 12 demek. Bu da neydi? Birincinin karesi 3'ün karesi eksi ikincinin 2 kök 3'ün karesi. Şimdi 9, 12, 21 artı 12 kök 3 bölü 9 eksi 2 kök 3'ün karesi ne yapar? 12. İstersen 21 artı 12 kök 3 bölü eksi 3. Eksi 3'e bölelim. 21 bölü eksi 3 eksi 7. 12 bölü eksi 3 eksi 4 kök 3. İşte aradığımız cevaplar olacak. Yani köklü sayı eşlenik iyi bilmemiz lazım. Üslü sayıyı iyi bilmemiz lazım. Ondan sonrası gelecek. Birinci soruyla başlayalım pekiştirme. Bunun eşleniği kök 5 eksi 1. Bunun eşleniği 2 artı kök 5. Bak bu 4 çarpı kök 5 eksi 1 olacak. Burası da kök 5'in karesi 5 eksi 1'in karesi 1. Artı 2 artı kök 5 bölü, hani 2 artı kök 5'i 1 ile çarparsın. Bak birincinin karesi 2, 2'nin karesi 4 eksi kök 5'in karesi 5. 5 eksi 1 4, bu 4'ü götürür. Burada kök 5 eksi 1 kalır. Burası ne olur? Eksi 1 olur. Eksi 1'e bölersen eksi 2 eksi kök 5 olur. Şu şunu götürür. Cevap eksi 3 olur. <clears throat> Bunun eşleniği 2 eksi kök 3. Bunun eşleniği kök 3. Bak çarpıyorum. Kök 3 çarpı 2 eksi kök 3 bölü, bak birincinin karesi 2'nin karesi 4 eksi kök 3'ün karesi 3. Eksi 6 kök 3 bölü 3 artı 1. Burası 1 yapar. Bunu içeri dağıtıyorum. Kök 3 çarpı 2, 2 kök 3 eksi kök 3 çarpı kök 3 3 eksi 6 bölü 3 2 kök 3 artı 1. Şunu götürür. Eksi 3 bir daha eksi 2 olur. <clears throat> Bak burada mesela bunun eşleniği 2 eksi kök 3. Bunun eşleniği kök 3 eksi 1. Ne yapacağım? 2 eksi kök 3 ile 2 eksi kök 3'ü çarparsam 2 eksi kök 3'ün karesi bölü birincinin karesi eksi ikincinin karesi 4 eksi 3 yapar.
Bu da 8 çarpı kök 3 eksi 1 bölü. Şimdi bak yine kök 3'ün karesi 3 eksi 1'in karesi 1. Şimdi ne yapacağım? Mecburen burada a eksi b'nin karesini hatırlıyorsunuzdur. Birincinin karesi eksi 2 çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi. Bak, birincinin karesi 4 eksi 2 kök 3 2 katı 4 kök 3 artı kök 3'ün karesi 3 bölü 1 zaten kendisi olur. Burası 1 olduğu için yazmadım. Burası 3 eksi 1 2. Bunu sadeleştirirsem 4. 4 kök 3 eksi 4 olur. Şu şunu götürüyor. Şu da şunu götürüyor. Geriye 3 kalır. Ve sanki son soruya geldik. Hemen burayı kök 5 eksi kök 3 ile burayı kök 5 artı kök 3 ile. Kök 5 eksi kök 3 ile kök 5 eksi kök 3'ü çarparsam kök 5 eksi kök 3'ün karesi olur. Bölü birincinin karesi yani kök 5'in karesi 5 eksi ikincinin karesi kök 3'ün karesi 3. Şimdi aynı şekilde yine kök 5 artı kök 3'ün karesi olur. Bölü yine 5 eksi 3. Şöyle rengi değiştirelim. Şöyle karışmasın mı? Birincinin karesi 5. Kök 5'in karesi eksi. Birinci ile ikinci çarparsam kök 15 yapar. 2 katı eksi 2 kök 15 artı 3 bölü 2. Eksi yine 5 artı 2 kök 15 artı 3 bölü 2. Artık paydalar eşitse bak burası 8 eksi 2 kök 15 var. Burası da 8 artı 2 kök 15 ama önünde eksi, eksi var. Eksi 8 eksi 2 kök 15 bölü 2 yapacak. Şunlar gitti. Eksi 2 kök <laughs> eksi 2 kök 15 eksi 2 kök 15 eksi 4 kök 15 bölü 2. Bu da eksi 2 kök 15 yani Adana ve köklü sayılar bitti.